Neymiş? Kimse Düzce'ye rap yapmıyormuş. Bu şarkı Ufuk Yorulmaz'dan Düzcelilere gelsin. Ya otobüs bekleyen dede biraz sinirli. Durakta yatan köpek baya sevimli. Anıt park meydanı, halkın konser alanı. Unutma dedenin bisikletiyle gezdiğin yılları. Cedidiye cami önü, krem park asansörü. Unutur mu ki gençler, eski camlı köşkü. Ama hala güzelliği başkadır bu şehrin. Olmadı gelir beş dakikaya melen otobüsü. Akçakoca sahilde dondurma yersin. Rüzgar ters eserse Allah şifa versin. yirmi üç Nisan'da top oynar gençlik enerjik. Top dereye kaçarsa toptan ümidi kestik. Gece saat üç bir ses egzoz pat pat. Hemen sinirlenme, boşver yerine yat. Belli ki gencin biri çift teker seviyor. Düzce'de böyledir, bilirsin hayat. Fındık zamanı herkes ayrı bir dalda. Selfie çekersin bazen beyaz çuvalla. Bu sene fındık ne kadar dersin, hadi yine iyisin bir ton çıkarsa. Bu şarkı Düzce'nin ilk rap şarkısı. Tutar mı bilmem ama olsun hayırlısı. Belki çok sevip dinler binlerce kişi. Tabi paylaşırsa Düzce abisi. Bu şarkı Düzce'nin ilk rap şarkısı. Tutar mı bilmem ama olsun hayırlısı. Belki çok sevip dinler binlerce kişi. Tabi paylaşırsa Düzce abisi.